Ama maalesef gördüğünüz gibi pazar yerimiz yok. Ve bu sıcağın altında bekliyoruz. Yetkililerden tek isteğimiz bir pazar yeri. Yani gördüğünüz gibi pazar yerimiz hiç iyi değil bu sıcağın altında, bu taşların arasında. Öyle olay bildiğiniz gibi yani görüyorsunuz her şey zaten göz önünde.
Em dixwazin ku weke vê rexê batê wana bazar ke me çêbê ku em hat carê em hatin rehet lê rûnin, rehet lê bişixulin, rehet heywanê me rehet bê di qodra wa da. Yani halo em şepirze bin germa em şepirze bin em jî weke xelkê em jî dixwazin ku em bazar ke me çêbê weke vê rexê batê mesela.
Pazar yerimiz yoktur. Güzel bir tane lazım Midyat'a. Her sene bu sıkıntıyı çekiyoruz zaten. Bu pazar sıkıntısını çekiyoruz. Mesela sıcaktır, bu toz çok var. Yani bir Midyat'a acil bir tane lazım. Pazar yeri lazım Midyat'a.
Valla bu ben küçükken bu yaşa kadar burada kurban satılıyor, hayvan satılıyor. Burası pazardır, eski bir pazardır. Her çeşit hayvan buraya gelip satılıyor. Valla kapalı olsaydı daha güzel oldu. Şöyle belediye güzel bir yeri açsaydı. Acilen bir pazar yeri istiyoruz belediyemiz. Bir pazar yeri bir yerde ayrılsa millet çok memnun olacak. Herkes işini bilir. Böyle buralara çok pislik mislik oluyor. Millet biraz rahatsız oluyor.
Bu güneşin altında yandık abi. Ne bakan var, ne soran var. Hiç. Hayvan pazarını baraka istiyorum. Resmiyet yapsınlar. Yandık. Mağduruz.
Talaba me yani cihê pazara me nîne yani. Ta alışverişa me nîne. Em têne pazarê jî nayêne firotin.